Merhaba arkadaşlar, Programımıza hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir PES 2015 Futbol Yaşamı Analig bölümüyle daha beraberiz ve Analig'de kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Az önce bu bölümü çekiyordum. Şu anda oynayacağımız maçı çekiyordum. Ve mükemmel bir free kick golü yedim. Yer yemezdi, hem de Kasımpaşa'dan. Yer yemezdi, bilgisayar kilitlendi. Cidden yani kaleye astı, replay geldi. İzliyordum replay'i üzüle üzüle ve bilgisayar kilitlendi. Nasıl oyun da kilitlenmedi yani. Hani şu caps lock tuşuna basınca ışık yanar yani klavyede. O bile yanmıyordu yani. Bilgisayar komple kilitlendi. Son zamanlarda bayağı bir yaşıyorum çünkü ben bu problemi. Nedenini gerçekten bilmiyorum. Geçenlerde ise Craft videosu çekecektim. Ancak onda da aynı problemi yaşadım. Ve üstüne de bölümü geçemediğim için bayağı bir moralim bozuldu. Gene PES'te bunu yaşamak çok koydu. PES'te yaşamamam gerekiyor çünkü. PES'te ilk kez yaşadım. Kasımpaşa'ya kaybediyorduk bu arada, evet. Hem de 2-0 öndeydik. 2-0'dan 4-2'ye çevirmişlerdi maçı. Her işte bir hayır vardır. Bu sefer ikinci bir şans verildi. <laughs> Bu ikinci şansı iyi değerlendirmeye çalışacağız. Kondisyonlar az öncekiyle aynı. Az önceki kurduğum kadroyu tekrar kuracağım demek oluyor bu da. O da şu oluyor yani. Hemen hızlı hızlı şu şekilde kuruyorum. Bu sefer Oğuzhan'ın da Reus'la ilk 11'de başlatacağım. Çünkü az önce şu Oğuzhan'ın yerinde Hutchinson oynatıyordum ve Hutchinson bokum gibi oynuyordu. Çok affedersiniz. <laughs> Bayağı bir moralim bozdu Hutchinson. Thomas Müller yedeklerde olacak çünkü yedek forvetlerimiz olmadığı için yedekleri alacağım onu. Yani yedeklerde zaten. Evet, çok kötü bir oyun sergiledik az önce. Bu sefer daha iyi oynamaya gayret göstereceğim. Az önce videonun başında söyledim. Şimdi de söylüyorum arkadaşlar. Link de açıklamada, aşağıdaki linkte sosyal medya hesaplarımız var. Önümüzdeki hafta efsane olun ve farklı oyun yani PES'in içerisinden maç yaparak canlı yayın yapacağım Twitch'te. Bir aksilik olmadığı sürece. Efsane Ol transfer dönemi de olacak. Açıklamadan Facebook sayfamızı ve Facebook grubumuzu mutlaka beğenin. Facebook grubumuza katılın ve Facebook sayfamızı mutlaka şey yapın. Bu Ultra HD görüntü mü? Bu arada evet, bir dakika. Oyun sakin ol ama ya. Ayıp değil mi oyun? Facebook sayfamızda duyuracağım çünkü arkadaşlar canlı yayının gününü ve saatini kanalda duyurmayacağım. Bu yüzden Facebook sayfamızı beğenmeniz çok çok önemli. Bayağı bir önemli. Haberiniz olsun. Bakalım bu maçta da neler yapacağız. Salah. Salah bir plase deneyeceğim. Gol oldu. Girmesini hiç beklemiyordum. Salah helal olsun. Gerçekten hiç beklemiyordum gol olmasını. Bravo.
Nice goal. Yalnız gördüğünüz üzere hareket yapmayı öğrendim. <laughs> Bazı hareketleri öğrendim arkadaşlar gamepad'den. Ancak yapması çok zor çünkü yani doğru yer lazım yapabilmek için. Doğru yeri bulması da yani o çalım atmak çok zor ya. Gerçekten çok zor. Ama yine de elimden geleni mesela bakın şu anda yapacağım bir tane. Dur yapamadım. Şöyle bir tane mesela ne deniyordu bu harekete bilmiyorum. Çok kötü sürdüm. Ama öğrendim biraz. <laughs> Zamanla onu geliştiririm ben. Evet çok kötü bir pas. Hayır. Hayır. Alın onu. A faul fuck. Hayır çok kötü. Çok kötü ya. Az önce de ikinci yarı aynen buna benzer bir yerden 90'a astılar. Hayır ya. Cenk lütfen daha dikkatli ol. Aa, orta yaptı bu sefer. Ama daha kötü. <laughs> Yakındı. Yok artık. Çok güzel paslaştılar. <gasps> Nasıl bıraktınız onu? Ay Cenk hayatımı kurtardın. Tövbe estağfurullah yarabbim. Ayla uylu konuştum. Ama Allah'ım çok yakındı. Gol yedik zannettim, nefesim kesildi lan. <laughs> Hayır abi Kasımpaşa bayağı iyi oynuyor. Az önce bile 2-0'dan gelip maçı çevirdiler. Daha dikkatli olmam lazım. Yok artık. Yok artık. Ay abi. Hayır hayır hayır. Ay Allah'ım Allah'ım bu ne ya? Adamın attığı fake'e bak. Beklemiyordum ben, aşağı doğru koşmasını bekliyordum lan. Bu bilgisayar var ya, benim düşündüğümden her zaman bir adım ötesini düşünüyor. Ben ne düşünüyorsam bir adım ötede. Bunu engellemem lazım. Aferin Depay. Depay. Of çok güzel bir çalım. Depay sakin ol. Ah be lan adam yedi beni. Yalnız var ya güzel çalımda aynı şekilde aşağı doğru da bir tane yapacaktım ama olmadı. Güzeldi yine de. Aa faul. Hakem. Hakem. Adam beni itti. Yemin ediyorum adam beni itti. Hayır geçirme onu. Hayır hayır geçirme onu. Geçirme geçirme. Koşayan adamsın. Aslında manuel kontrollerim sayesindeydi. Koşayan bir daha adamsın Koşayan. Helal olsun. Oyo ben şut çekecek zannetmiştim. Adam pas verdi. Çok akıllıca bir hareketti bu. Oo, az önce böyle gol yemişti lan Cenk. Cenk sen az önceki şeyleri hatırlıyor musun oğlum? Bilgisayar kilitlendi. Senin yapay zekanın gitmesi lazım. Helal olsun. Yo 45+1 sakın ama sakın gol yemiyoruz beyler. Uzaklaştıramıyoruz da aynı şekilde topu. O çok... Evet kendi adıma takıldığımı inanmıyorum şu anda. Çok kötü. Penaltı yok. Hakem sakın. Ya Allah için uzaklaştır şunu ya. Allah için adamı öldürdüler orada ya. Allah Allah. Bak hala topun önünde duruyor. Çirkef misin lan Kasımpaşalı? Allah Allah. %60 top çevirmişler. Utanmıyor musunuz ya? Bir şutum var o da gol oldu. Abi şaka gibi böyle bir eziklik hisset. Çok eziyim şu anda. Acayip eziyim. Bakın şimdi. Hop. Abi, evet yanlış yaptım. Olsun.
Hiçbir şey yok. Hakem hiçbir şey yapmadım ya. Ya ben topa müdahale yapmak istedim ya. İkinci sarı mı verdi? Hakem. Hakem. Yemin ederim bak son iki maçtır. Bir önceki bölümde de aynı şey. Buna kart verdi. Buna sarı kart verdi. Hakem ben sana var ya ben şu anda çok sinirliyim sana hakem. Acayip derecede sinirliyim şu anda sana hakem. Oyun takıldı. Allah yemedik. O nedir ya abi, o nedir ya? Sarı kart verdi. Hiçbir şey yapmadım. Gerçekten hiçbir şey yapmadım ya. Yani neden hep hakemden böyle çileler çekiyorum ben ya? Ya abi bu oha forvete bak ya. Oğlum bu Gökhan Töre. Oğlum bak çok sıkıştık. Üstüne kırmızı kart yedik. Bak buna da faul verecek. Vermedi. Al onu. Koşuyan al. Allah Allah. Oğlum defansın siz. Adam sakatlandı. <gasps> Ulan ne oluyor? Oğlum vallahi yiyeceğiz bak. Bu bilgisayar çok kötü şeyler yapıyor bana karşı. Haydi çok güzel pas. Haydi Gökhan Töre. Yemin ederim kaleye halen daha bir şutum var. Haydi Gökhan Töre. Gökhan Töre gömdü. Kale mi direk mi? Kale mi direk mi? Çok güzel bir şuttu. Oy Allah'ım Allah'ım ne çalım attım. Ortamı da yaptım ama kimse yok. Allah'ım ne çalım attım yalnız var ya, çok güzeldi. Oğlum şu topu alın vallahi kafayı yiyeceğim ha. O kadar kişisiniz siz. Atamıyorsak attırmayacağız da. Hadi abi. Ağlamak istiyorum ya. Abi ağlamak istiyorum. Ulan sabahtan beri kurtardığımız pozisyonların haddi hesabı yok. Haddi hesabı yok ama yediğimiz gole bir bakar mısınız? Ya böyle bir gol, ya böyle bir gol yiyemem abi ben. Ya ben kendimi yediremem böyle bir golü ya. Utanılacak bir gol resmen. Bu nedir ya? Yok artık. Yok artık. Cenk adamsın. Cenk çok yakındı. Oğlum alın şu topu. Vallahi kafayı yiyeceğim. Şu anda kafayı yiyeceğim ya. Defans topu almıyor. Defansın topu alma özürlülüğü var zannedersem. Bilmiyorum. Bu nedir ya? Allah top önünde önünde ulan. Ne yaparsam yapayım alamıyoruz şu topu. Kafayı yiyeceğim ya. Haydi Kerim. Haydi Kerim sen daha yenisin oğlum. Kerim Allah seni top etsin. Çocuk musun? Çocuksun sen, daha gençsin ya. Of ya. Ya hakem mi? Ya kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim abi. Bak pas verecek. Ya abi nasıl bunlara faul veriyor bu? Nasıl bir hakemsin lan sen? Haksız yere kırmızı kart veriyorsun. Üstüne bir de gerizekalı gerizekalı pozisyonlara faul veriyorsun. Kafayı yiyeceğim. Allah Allah. Ya bu Kerim de yemin ederim acayip zayıf çıktı ha. Aha sakatlandı bir de. Oğlum oyuna daha yeni girdin lan, sakatlanma. Oha geçti. Geçti, nasıl geçtin sen onu? Abi nasıl geçtin sen onu?
Ben bu kadar şanssız olmamalıyım arkadaşlar. Bu bilgisayar, bu oyunu ne yaparsam bakın şu maçı ne yaparsam yapayım kazanmama izin vermeyecek. Ne yaparsam yapayım. Şu anda şu oyunu kazanmamın hiçbir türlü yolu kalmadı. Hissedebiliyorum abi ben bunu ya. Yok yani oyun bitti yani. Sen bu maçı bak iki kez oynadım şu anda şu maçı. Birincide de 2-0 öndeydim. Çok güzel oynuyorduk halbuki. Bayağı bir pozisyon harcıyorduk. Onda da hakemin şerefsizliğine uğradım. Saçma sapan bir faul verdi. Oradan free kick golü yedim. Maç 4-2 iken şey oldu. Bunda da aynı şey. Dakika olmuş 83 oğlum, 83. Şu oyunu nasıl kazanmama izin vermez ya. Bu nedir abi? Defansı resmen var ya. Bok ya, bok bok. O kadar iki tane yepyeni stoper aldım. Şuna bak, kafamın üstünden geçiyor top. Abi şu imkansız, şu topu alamamaları imkansız ya. Bu nedir ya? Yok artık ya. Ya sakın abi. Ya sakın ya. Yok yok. Yok abi. Şu saatten sonra abi sadece izleyin. Sadece şuradaki topu kaybedişimi bir izler misiniz? Pasa basmama rağmen ya. Alıyorum. Pas. Yok. Yok abi, adam topu durdurmuş. Yok böyle bir şey ya. Ya neden topu durdurursun lan? Neden? Allah için neden? Müller'in koşusuna bakar mısın? Müller misin lan sen? Yemeğin kondisyon düşükken Müller Müller olmaktan çıkıyor. Bu nedir ya? Bir de defansif taktiğe dönmüş şerefsiz herifler ya. Hep bilgisayarın suçu. Bah, faul verdi. Topa müdahale. Vallahi topa müdahale. Hakem. Bugün senden var ya nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden nefret etmedim. Şerefsiz herif. Al sana. Hadi buna da faul ver. Geri zekalı. Bitir ya abi. Bitir de kurtulayım şu çileden. Kaybettiğimiz 3 puan olsun ya. Royce'u kaybettim ben. Royce'u. 3 puanınıza tüküreyim sizin. Bir kez Quaresma'mı aldınız, bir kez Royce'u ya. Utanmıyorlar ya abi. Bitirmiyor da şerefsiz herif, bitirsene. Allah Allah. Hakem Allah belanı versin senin. Nefret ediyorum senden. Böyle bir eziklik yaşamadım. Ben hayatımda PES 2013'ten bu yana video çeken bir insanım. Bakın videolardan bahsediyorum. PES 6'dan, 2006 yılından, 2007 yılından beri PES oynayan bir insanım. Her sene oynayan bir insanım. Bu kadar ezilmedim lan. Ya ben hiçbir oyunda bu kadar ezilmedim lan. Kaybetsem bile, fark yesem bile en azından adam akıllı oynayarak kaybettim. Bu nedir ya? Kasımpaşa mısın lan sen? Ya abi Kasımpaşa da bir şey yapmadı. Bütün her şey bir hakem, birinci hakem, iki defans, 3 şanssızlık. Ben böyle bir şanssızlık yaşamadım. Kesin kazan. Bak Trabzonspor kazanmış. Galatasaray kaybetmiş. Artık Galatasaray'a bakmayacağım abi. Fenerbahçe kazanmış. Bu nedir ya? Yanlışlıkla geçtim lig programını. Ben böyle bir şey görmedim abi. Vallahi ben böyle bir şey görmedim. Çaykur Rizespor maçı. Çok moralim bozuldu. Acayip moralim bozuldu arkadaşlar ya.
%90'a düştü lan takımın güven seviyesi. Çok koydu abi, çok koydu şu anda bu ya. Lig programı. Bu nedir ya? Of neyse, Çaykur Rizespor 13. sıradaymış. Valla o kadar kötüyüm ki. Hakem çok sinir bozucusun. Acayip sinir bozucusun. Royce'um yok valla. Şu anda Royce'suzuz. Hutchinson'ın Oğuzhan'ı değiştir. Töre'ye yedekleri al. Atınç'ın yerine de Sosa'yı al. Hadi. Üf, yanlışlıkla geri gittim. Şimdi bir daha kuracağım takımı ya. Arr. Cidden bir şeyler var arkadaşlar. Anlamadım. Valla bir şeyler var. Bu arada evet, Veli'yi de değiştirmeyi unutmuşuz zaten. Veli'nin yerine Quaresma. Utanılacak haldeyiz ya abi. Utanmamız gerekiyor. Şu durumumuzdan utanmamız gerekiyor. Üf, neyse. Bunu kazanmak zorundayım. Beyaz formamla çıkmak istiyorum. Vodafone Arena'dayız. Artık kazanmak zorundayım abi. Bu sefer şampiyon olacağım. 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 Başka türlü kaçarım yok abi. Ne yapacağım, ne edeceğim? Şu maçı kazanacağım abi. Şu maçı kazanacağım. Bu maçı kazanacağım. Hadi koydum kafama. Quaresma. Quaresma oradan. Tamam, aferin Quaresma. Ha, şimdi Hutchinson. Hutchinson tamam, yukarıda kim top istedi? Müller'miş. Müller. Seninle bir tane vuralım mı? Yakındı. <laughs> Yakındı vallahi, helal olsun. Haydi Depay. Depay'la gömdüm. Olmadı, tamam. Ricardo Quaresma. Quaresma. Çok kötü kontrol yaptım ya. Of, benim hatamdı. Aa, faul. Faul istiyorum. Yemin ederim faul istiyorum ya. Ya hakem. Hakem mikrofona tükürdüm. <laughs> Ya. Ya abi ya. Hakem senden nefret ediyorum ya. Harika kaçtı. Müller harika kaçtı. Ah, ah. Kalbim bir şeyler oluyor benim. Abi ne yaptın lan? Abi. Harika görmüştüm. Seni harika görmüştüm ama. Aferin lan Müller. Aferin lan Müller. Artık her şey Depay'da. Artık her şey Depay'da abi. Depay koşsana. Depay sende artık. Oha. Oha yani. Oha ya. Artık tepki göstermek bile istemiyorum abi. Yani nasıl olur da kaçırırsın sen bunu? Ben topa koşmuyorum Oğuzhan. Neden koşuyorsun? Ben koşmuyorum abi. Sen niye koşuyorsun? Allah Allah ya. Her şey otomatik. Her şey. Manuelde ayrı bir olay. Otomatik ayrı bir olay. Yarı otomatik yapıyorsun, gene otomatiğe bağlıyor her şey. Bu nedir abi ya? Ya. Dante hadi sen de Dante. Hadi sen de abi. Oha. Oha.
Kaç derece? İmkansız derece. Yok denecek açıdan attı yani o derece.
Nasıl attın lan sen onu? Oradan nasıl attın lan sen? Abi attı. Adam attı yalnız. Hayır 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 hayır. Hayır, ben bunu kazanacağım abi. Ben bunu kazanacağım. Kafaya taktım.
Santra yapıldı ve skor 1-0.
Helal olsun. Helal olsun Depay. Depay oradan adamsın. Lan oğlum hareket yapmadı ki ya. Of, hareket yapacaktım ben. Haydi Depay. Harika bir pozisyon. Harika bir pas artık. Ben daha fazla bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Gerçekten. Elimden gelen her şey bu. Ya bunu da atamayan adama ben bir şey demiyorum. Keşke çalım atsaydım lan. O da bir seçenekmiş. Sonradan aklıma geldi. Haydi Müller artık yani nasıl ıskaladım bilmiyorum ya. Yo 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 abi.
Ve gol oldu, gol!
Engelleyemiyorum. Engelleyemiyorum. Neden? Neden ya?
Müdahalesi sonrasında Carvajal. Gelebilir ikinci sarı kartını terk ediyor. Beşiktaş maçın kalan kısmında 10 kişi mücadele ediyor.
Tamam, bu kartlıktı. Bu kartlıktı abi. Ama ne diyeyim bilmiyorum ya abi. Ne diyeyim bilmiyorum. Her maç bir kırmızı. 3 maç üst üste 3 maç. Kırmızı yedik. 3 maç üst üste kırmızı yenir mi ulan? Ya %62 top çevirmek neyin kafası ya? Abi niye bu kadar çok top çeviriyor bu takımlar ya? Ben top çeviren takıma karşı oyun oynayamıyorum. Olmuyor çünkü adam bütün maç top çeviriyor. Ya ben ondan topu alamıyorum. Alınmıyor çünkü. Ne yapayım ne edeyim, topu ondan alamıyorum. İmkansız çünkü. Ondan sonra adamlar yoruluyor yoruluyor yoruluyor. Defansa bir geliyorlar abi, benim defansıma güm gol. Ya böyle bir saçmalık görmedim ben hayatımda ya. Hep aynı muhabbet. Son 3 maçları Atletico Madrid maçından beri hep aynı şeyler abi. Ha Quaresma gerizekalısın sen de.
Köşe vuruşu.
Allah Allah, neyse ki korner verdi. Karşı taraftaki daha da gerizekalı çıktı. Abi bari gol atalım lan. Atamıyoruz. Şuna bakar mısın? Ne yapalım ne edelim, atamıyoruz abi. Vur artık be. Allah'a şükür. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Haydi Salah be oğlum. Haydi oğlum. Sadece bir gol. Sadece bir gol daha. Gerisi daha basit. Aferin Hutchinson. Aferin Hutchinson. Adamsın Hutchinson lan. Adamsın Hutchinson. Tek başına yürüttün be. Tek başına lan. Her şeyi tek başına yaptın ulan. Allah'ım çok mutluyum şu anda. İnanılmaz mutluyum. Hadi ulan. Alacağım oğlum ben bu maçı. İnat ettim inat.
Hayır. Hayır ya. Kimsin sen? Quaresma. Quaresma sana laf söylemek istemiyorum oğlum. Hata yapma bak, sana bir şey demek istemiyorum hadi. Haydi Müller. Haydi oğlum, aferin sana. Aferin Müller'ime. Müller. Ah, yok artık, bomboş bomboş bomboş. Biliyorum defans hala takviye yapmadım çünkü halen daha gol atmak istiyorum. Kaleci Allah rızası için neden açılmadığını söylesene bana. Neden açılmıyorsun lan, neden? Allah'ım outmuş çünkü. Pardon, özür dilerim. <laughs> Güzel Oğuzhan. Bırak. Tamam kötü bıraktın ama olsun. O faul. Hakem vermezsen hakem Allah senin belanı versin. Hiçbir türlü topla bir ilgisi yoktu o faulün. Hiçbir türlü. Bırak araya. Gökhan Töre. Gökhan Töre tamam. Gökhan Töre. Çek. Çekemedim. Tamam o para aferin lan. O para sen nereden geldin lan? Aferin lan o para. Adam mısın? Adamsın. Buna faul verdi. Buna faul verdi. Hakem Allah seni top etsin şerefsiz. Dante hayır. Dante onu engellemen lazım. Aferin. Aferin kaleci. Tamam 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 tamam. Ya Sosa sen nereden çıktın da geldin ya? Allah Allah. Aferin Sosa. Aferin Sosa. Sosa. Ortasını yaptı Müller. Hayır. Orta yapayım dedim çünkü ortası bomboş olacaktı. Planlarımıza göre ve çok kötü. Çok çok kötü. Allah'ım şu anda çok kötü gelişiyor. İlla ki onu atacaksın değil mi? Biliyorum. Abi hayır.
Şut ve gol! Gol, gol, gol! Gerçekten klas bir gol izledik değerli izleyiciler.
Güzel. Güzel. Faul, penaltı. Hakem yok mu ya? Abi yemin ederim adamın kılına dokunsam faul veriyorsun. Top gibi faul veriyorsun. Adam beni deviriyor, hiçbir şey yok. Şuna bak, 85. dakika olmuş ya. Haydi Sosa. Haydi Sosa, Sosa sakin ol. Sosa sakin ol. Lütfen hayır kaybetme. Lütfen kaybetme. Tamam en yukarı ver, boş ver. Risk etmeye değmez. Ortada birisi sakatlanmıştı, keşke orta yapabilseydim. <sighs> Oh, lütfen atalım lan. Ben bu maçı kazanacağım dedim, hadi. Haydi Remi. Orta. Çok kötü nokta. Asal oh ne oluyor ya? Abi hayır, top çevirme işte ya. Ya bir top çevirmeyin, dalın işte, adam akıllı. <laughs> Abi top çeviriyorlar, hayır ya. Ya abi bunu da mı kaybedeceğim ya? Lan. Ya böyle bir şey yok. Gene son hata yapıyorlar. Kafayı yiyeceğim abi. Her defasında abi al işte.
Bu fırsatı gole çevirebilirlerse
Oh, sabır. Allah'ım sabır. Kart da vermiştir bu şimdi. Vermemiş, hayret. Aha yedik. Daha da bir şey demem abi. Ya ben bir tarafımı da yırtsam şu maçı bana vermiyor oyun. Şerefsiz hakem. Allah seni belanı versin hakem. Hadi ben azıcık hareket çekeyim abi. Al sana. Al sana. Ah ikincisi olmadı. Ah kaybettim.
Arkadaşlar çok kötü durumdayız. Çok kötü durumdayız. Ciddi ciddi bok gibi bir durumdayız yani, bok. Hakem. Hakem beni batırdın, beni bitirdin. Her şeyi yedin bitirdin hakem. Ben hayatımda senin kadar şerefsiz bir hakem görmedim ya. Ya zenci hakem dedik, kel hakem dedik ama bu hakem var ya, bu hakem bakın kaç maçtır bu hakem geliyor biliyorum ben. Fenerbahçe gene 3-1 kazanmış. Trabzon 6 atmış. Galatasaray 5 atmış. Abi 7.liğe düştüm, böyle bir şey olamaz. Hayır ya. Hayır hayır. Bu sezon şampiyon olacağım abi. Bu sezon ne yapacağım, ne edeceğim, şampiyon olacağım. Yerim hakemi de şerefsizlik, o şerefsizce vermediği şeyleri de verdiklerinde vermediklerinde Allah'ım tövbe estağfurullah. Vallahi acayip sinirlendim arkadaşlar. Çok pis sinirlendim. Her şey şu Atletico Madrid maçından sonra başladı. Adamlar bir top çevirerek oynadılar. Ondan sonra her şey bitti abi. Her şeyi bitirdiler. Ondan sonraki bütün takımlar top çevirdi. Böyle bir şey yok. Yok yani böyle bir şey abi, yok. Daha da bir şey demiyorum abim. Ben bu son iki videoyu da bu bölümü ve bir önceki bölümü cuma günü çekiyorum. Hafta sonunda video atabilmek amacıyla. Demek istediğim başka bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten çok moralim bozuldu. Bana bir taktik verin, bana bir şeyler söyleyin. Şu hakemi durdurmanın, şu defansta saçma saçma yediğim çalımların haddi hesabı yok. İkisini durdurmanın taktiklerini söyleyebilirsiniz. En kötü ben noob'umdur. Ki bu artık noob olduğuma inanmıyorum. O kadar şey yapmış adam yani, bayağı bir ilerlemiş insanım. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz ki ben olsam beğenmezdim. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Beğenmemeyi unutmayın. Yanlış söyledim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Kusuruma da bakmayın fazla tepki gösterdiysem. Haydi hoşçakalın.
Oğuzhan Özyakup, Depay, Salah, Salah, Emre var karşısında.
Jenkins. İleri uzattı pası.
Salah, orada bir faul yok mu? Pas geçmiyor. Artık son 5 dakika. Karşılaşmanın hakemi Cüneyt Çakır değerli izleyiciler saatini kontrol etti.
Bizim saatlerimiz 5 dakikalık bir zamanın kaldığını gösteriyor.
Şimdi Samba Sow, Kimo Akpala, Dante.
Maçta eşitlik henüz bozulmuş değil.
Dante aldı topu. Dante şöyle bir baktı. Pasını aktarmayı düşündü, Veli'de kaldı.
Bu orta artık gol için son şans belki de.
Veli Remi'yi görmek istedi. Görmek istedi ama sadece göremedi.
Kumlaya.
Şimdi kim var orada? Koscielny aldı topu, pasını aktardı.
Süre iyice azalıyor. Uzun toplarla direkt ceza sahasına girmeleri lazım.
Kim var? Salah. Salah sağdan bindirme var.
Beşiktaş Allah'ını seven bir yardıma gelsin diyor ama duyan yok.
Koscielny. Bir orta gelir mi? Koscielny, Emre karşıladı onu. Koscielny yaptı ortayı. Remy vurdu kafayı.
Kafa vuruşu.
Nereye gitti? Ne oldu? Out.
İstediği gibi bir şut olmadı.
Out, out, out. Nasıl oldu? Gol gibiydi buradan. Çok az farkla direği yaladı geçti top.
Gole çok yaklaştı ancak olmadı.
Ve dakikalar artık 89'u gösteriyor.